Merhabalar. Bugün 20 Ekim 2024. Odak Kolektif'in hazırladığı Haftanın Yorumu. ABD emperyalizminin Dünya İmparatorluğu kurma yolundaki saldırısı 20 yıl aşkın bir süredir devam ediyor. İşler onların istediği gibi gitmiyor ve gidecek gibi de görünmüyor. Ancak son zamanlarda büyük bir savaş tehlikesi gelişiyor. Savaşın merkezi Ukrayna-Rusya arasında gözükürken ve Rusya Ukrayna'da ilerlemesini sürdürürken Batılı emperyalistler Orta Doğu'ya yoğunlaşmaya başladı. ABD ve Batılıların desteklediği İsrail bölgede katliam ve soykırıma devam ediyor. Bölge devletleri politikalarını çok hızlı değişen duruma uyarlamaya çalışıyor. İsrail saldırısı Lübnan, Suriye, İran, Irak ve Türkiye'de mezhepleri, milletleri ve dinleri birbirine kırdırmaya başlıyor. Süreçten etkilenecek ülkelerden birisi de Türkiye'dir. AKP hükümeti çıkarlar çerçevesinde bölgede bir yandan tarafsız görünürken temelde alttan alta batılı devletlerle ilişkisini koruyup onlarla çalışmaya devam etti. Erdoğan basın aracılığıyla ABD ve İsrail'e laflar atarken diğer taraftan İsrail ile ticaretini ve onlara yardımlarına devam etti. Ancak diğer taraftan ABD ve İsrail'in Kürt hareketiyle ilişkileri kendi iç politikalarını zorlamaya başladı. Ve uzun süredir yok saydığı ve görmezden geldiği Kürt sorununu yeniden gündeme aldı. Bunda ülke çıkarlarının mı yoksa ABD'nin mi zorlayıcı olduğu belli değil. Net olan tek husus politikaların şahsi çıkarlar ve parti çıkarları doğrultusunda kararlaştırılıp yürütüldüğüdür. Evet, geçtiğimiz hafta aniden ülke gündemine giren yeni bir çözüm sürecini önce Bahçeli'nin DEM sıralarına gidip tokalaşması, sonrasında ise Amberin Zaman adlı gazetecinin açıklamalarından öğrendik. Kısa bir süre sonra da DEM milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in Erdoğan ve Bahçeli'ye teşekkür konuşması meclis kürsüsünden geldi. AKP iktidarıyla Kürt siyasal hareketi arasındaki ittifakın bir uzantısı olarak ortaya çıkan ilk çözüm sürecinde AKP son anda masayı devirmiş ve süreci kapatmıştı. Öcalan bu ittifak hakkında AKP'ye iktidarı altın tepside sunduk sözlerini kullanmıştı. Hatırlanacağı gibi bu süreç Hendek Savaşları adıyla anılan çok büyük bir katliamla sonuçlandı. Binlerce Kürt siyasetçi de hapse atıldı. İlk çözüm sürecinin tam karşısında yer alan MHP ve lideri Bahçeli bu sefer taraf pozisyonunda konuya dahil oldu. Bahçeli ardından devlet ile Abdullah Öcalan arasındaki görüşmeleri doğrular biçimde Öcalan eğer samimi ise o zaman çağrı yapsın ve terör örgütü kendini feshetsin dedi.
Sonrasında DEM Parti cephesinden Erdoğan ve Bahçeli'ye teşekkür mesajları geldi ve DEM Parti ileri gelenleri yeni bir süreçte üzerlerine düşen görevi yerine getireceklerini beyan ettiler. Süreç hemen anayasa değişikliği hususuna geldi. Erdoğan şahsi iktidar ve parti çıkarları olmazsa Kürt siyasal hareketiyle barış söylemlerine girmez. Büyük ihtimalle Kürt hareketiyle anlaşırsa bu çerçevede yeni anayasada tekrar seçilebilmesinin yolunu da hazırlar ki DEM Partili Mardin Belediye Başkanı Ahmet Türk hazırlanacak anayasa taslağına göre bir karar alacaklarını beyan etti. AKP iktidarı aynı zamanda Orta Doğu'daki gelişmeler çerçevesinde devletin sınır güvenliğini sağlamak için de Kürt Ulusal Hareketi'yle yakın ilişkilere girme ihtiyacı duyuyor. Suriye'de Menbiç bölgesine yapılan saldırıda ABD'nin yardımıyla geliştirilen Federatif Kürt oluşumunun Türkiye sınırları içinde de gerçekleşmesi korkusu hissediliyor. Bilindiği gibi AKP Suriye'de iç savaş çıkarılmasıyla başlayan ve ABD'nin işgaline ulaşan süreçten birinci derecede sorumludur. İsrail'in başlattığı saldırının Filistin'den Lübnan'a ve Suriye'ye ulaşmasından sonra İsrail-İran savaşının eli kulağında olmasından söz edilirken iktidar kendini savunmak ve ayrıca durumu hem ulusal güçleri etrafında birleştirmek hem de bölgede yayılmak için fırsata dönüştürmek istiyor. Kürt Ulusal Hareket'le bir barış sürecine Rusya'nın da itiraz etmesi zordur. Rusya'nın tam bu şartlarda İdlib'i ve hatta ÖSO mevzilerinin bombalamaya başlamasının yaratacağı sonuçları ise henüz kestiremiyoruz. AKP iktidarı Rusya'ya yanıt verirse AKP iktidarı ile ABD arasındaki yakınlaşmanın derinleşmesi söz konusu olabilir. Yanıt vermese o zaman AKP iktidarı ile Rusya'nın yakınlaşması ilerleyebilir. AKP, Kürt hareketini umutlandırıp yedekleyerek Erdoğan'ı yeniden seçtirmek istiyor. Anayasayı değiştirerek devleti daha çok dincileştirecek imkanlara kavuşturma hesabı da güdüyor. AKP iktidarı politika belirlemede kendi çıkarlarını esas alır ve batılı emperyalist devletlerin çıkarlarla uyum içinde olmasına da önem verir. Yeni bir çözüm sürecinin başlayıp başlamayacağına esas olarak bu denklemde bakmak gerek. Eğer ABD bu gelişmeyi istiyor ve bu da AKP'nin çıkarlarla kesişiyorsa süreç devam eder. Yok eğer bunlar sağlanmazsa önceki gibi tekrar rafa kaldırılacak ve rafa kaldırılacak bir süreç olarak tarihte yerini alır. Ancak AKP çıkmaz içinde. Ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyor ve bölgede yükselen büyük bir savaş tehdidi ekonomiyi daha da zorlayacak. Bu sıkıntılar içinde Kürt siyasal hareketiyle savaş halinde olmak ekstra sıkıntılar ve sorunlara neden olacak. Burjuvazi de artık bir süredir silahların sustuğu ve bölgede gelişen ekonomik hareketliliğin devam etmesini istiyor.
Kürt sorununu Suriye devleti ile anlaşmanın önünde bir engel olarak da duruyor. Eğer Suriye ile yakınlaşma olursa Türkiye burjuvazisi oranın yeniden imarında önemli ihaleler alma peşinde. Suriye'deki Kürt siyasal hareketi ise bunun önünde önemli bir engel. Bu sorunu çözmeden Suriye ile ilişkileri düzeltmek de zor olacak. AKP'nin Kürt hareketini bahane ederek bölgede gerçekleştirdiği işgal, Suriye devleti ile ilişkilerin geliştirilmesindeki en önemli engellerden biri. Suriye hükümeti AKP hükümetinden askerlerini çekmesini ve dinci çeteleri desteklemeye son vermesini istiyor. Kürt siyasal hareketi de bir çıkmaz içinde, her taraftan baskı altında ve Türkiye sınırlar içinde çalışamaz duruma geldi. Gerilla mücadelesi durma noktasında. Yasal alandaki çalışanlarının üzerindeki baskı sürekli artıyor ve operasyonlar ile tutuklamalar devam ediyor. Irak'ta mevzi kaybetmeye devam ediyor. Türkiye sınır ötesi operasyonlar yerine artık oralarda Barzani'nin desteğiyle karakollar kuruyor ve sürekli ilerliyor. ABD işgalcilerin inisiyatifinde bulunan Kürt hareket ise bu nedenle Suriye hükümetiyle anlaşamadı. Kürt hareketinin Suriye devletiyle anlaşmasına engel olan ABD, şimdi AKP hükümetinden de Suriye'de himayesinde kurulan SDG adlı yönetimi politik ve ticari olarak ticari çıkarlar karşılığında desteklemesini istiyor. Bilindiği gibi AKP benzeri bir ilişkiye Irak'ta Barzani yönetimi ile de girdi ve uzun süredir devam ettiriyor. Gelişen Kürt burjuvazisi de artık Kürt hareket üzerinde etkili olmaya başladı. Bölgedeki ekonomik gelişmeden memnun olan Kürt burjuvazisi bu durumun devamını istiyor. DEM Parti de bundan dolayı yeni bir süreç içinde inisiyatif almak yerine topu Kandil ve Öcalan'a attı. Gazeteci Amber'in zamanın aktarımına göre Kandil'de bulunan PKK liderleriyle Abdullah Öcalan arasında bir anlaşmazlık var. Anlaşılan Öcalan yeni süreçten umutlu. Kandil ise tereddütlü yaklaşıyor. Yeni bir AKP oyununda alet olursa halkın karşısında kötü duruma düşecekler ve hareket zayıflar. Diğer taraftan Kandil'de bulunan yönetim Öcalan'a da karşı çıkamaz. Ve böyle bir durumda ise dağılma ve bölünmenin önüne geçemezler. Çünkü Öcalan Kürt halkı üzerinde çok önemli bir etki sahibi ve hatta tartışılmaz bir konumda. Kürt siyaset hareketi ile AKP arasında bir süreci başlayıp başlamayacağını tamamen bölgedeki yeni dengeler ve burjuvazinin çıkarları belirleyici olacak. Bu çıkarlar eğer sürecin tamamlanmasından yanaysa AKP bunun karşısında duramaz. Kürt siyaset hareketi zaten taraftar. Biz uluslararası çıkarlar ya da burjuvazinin çıkarları değil de halkların çıkarları ve iki halkın barış ve dayanışma içinde birlikte yaşayacağı bir birlik ve anlaşma olmasını isteriz. AKP'nin bu süreci yeniden istismar etmesi tehlikesi çok büyüktür.
ABD emperyalistleri hakemlik ediyormuş gibi yaparken tarafları birbirine düşürerek her ikisini birden idare etmesi ünlüdür. Görüşmelerin açıktan yapılması çok önemlidir. Aralarında gayet önemli farklar olmasına rağmen taraflardan hiçbiri emekçileri temsil etmiyor. Türkiye solunun hiçbir tarafın peşine takılmaksızın halkı bilgilendirmesi ve emekçilerin alternatifinin gelişmesi için çalışması gerekiyor. Bu haftaki yorumumuzun sonuna geldik. Herkese iyi bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın. Bu arada yayınlarımızı sosyal medyadan beğenip paylaşırsanız seviniriz. Teşekkürler.